Nedir halim sorma, aklım ermiyor hiç ne haldeyim. Sanki orada burada bazı hislere hep yenildim. Gel gitme, iki elin bir sesi var. Yol seçme, hayat yaşanandır.
Günaydın. Bisikletten arkadaşım Necmi doğum günüm için bana bir hediye yapmak istedi. Kısa bir video hazırlıyor. Fonda çalan parça Adana Çukurova Koleji'nden Cabbar Akçan abime aittir. Tam bana uymuştur. Parçanın adı Yoldur. Görüşmek üzere diyoruz. Seyredelim. Bay bay. Şimdi efendim ben Ali Uğurlu. 6 Aralık 2017 Adana Şakirpaşa Havalimanı. 46 sene sonra sigarayı havalimanında bıraktım. Ve uçağa bindim. İstanbul'a geldim. Bir diş tabibi arkadaşım vardı. Ona gittim. Bu sıhhatli şeyler var ya, teraziler. Baskülde tartıldım. Bir baktım 103 kilodan 127 kiloya çıkmışım. Yani 5-6 ayda sigarasızlıktan kaç kilo almışım? 24 kilo almışım. Suadiye'de oturuyorum. Bahçede bir bisiklet var. Sahilde de bisiklet yolu var. Milleti görüyorum bisiklete biniyorlar. Ben de bisikleti çıkarttım. Şöyle bir alelesap bakım yaptırdım. Bir Alman malı bisikletti. Ondan sonracığıma sürmeye başladım. Sonra bir sürü insan tanıyorsun tabii bisikletten. İstanbul'da bisikletçiler arasında şu günlerde çok gündemde olan neşeli saatlerin yaratıcısı bendim. Ondan sonra İstanbul dışına çıkmaya başladık artık. Kilyos taraflarına gittik, Ava tarafına gittik. Ondan sonra karşıya geçtik feribotla. Yalova tarafı, Ulaşlı. Bayağı gezmeye başladık. 2018'i bu şekilde bitirdik.
Bisiklet maceram ilk grubumu kurarak başladı. Jazzy Bisiklet Club diye bir bisiklet grubu kurdum. Ve yaklaşık 50 kişiye ulaştık. Forma bile bastık yani. Formamız bile var. Fakat bu bisikletçilikte hep olur, sivriler çıkar. Grup dağıldı. Bayağı bir uzun tur bisikletçisi olmuştum. Sonra 2020'de Amerikalı bir okutmam var. Peter diye. Perşembe akşam bisikletçilerinde gezer İstanbul'da. Ondan yola çıktık. Edremit Körfezi'ne geldik otobüsle. Edremit Körfezi'nden Bodrum'a kadar sürdük. Bütün sahili tarayarak, denizine girerek gördüğümüz koylarda arabayla geçerken göremediğin yerleri gördük. Ondan sonra 2020'de uzun turum buydu. Evet. Yaklaşık 16 gün sürdü. Bodrum'da nihayet sona erdi yani turumuz. 2023'te kızım okulu bitirdi, para kazanmaya başladı. Ben dedim işim bitti. Ve 2023'ün Mart ayında aşık olduğum, bisikletten dolayı aşık olduğum bu memlekete geldim. DOD Ovası'na, Dalyan, ORTACA, DALAMAN. Burayı tercih etmemin sebebi bir tarafın Fethiye, bir tarafın Marmaris ve her taraf dağ, görmek istediğin çok güzel yerler var. Bir günlük, iki günlük kamplar. Fethiye'ye git 3 gün kal. Bu tarafa geç Marmaris içmeler. Oralarda kal. Ondan dolayı gayet mutluyum burada. Herkese tavsiye ederim. Bisikletçiliği tavsiye ederim herkese. Bisiklet sürmeyi.
İyi ki doğdun abi, mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar abi.
Gel, gitme, İki elin bir sesi var. Yol seçme, hayat yaşanandır.